Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu kez, JavaScript'teki fonksiyonlar hakkında. Fonksiyon ifadeleri ve OK fonksiyonları gibi fonksiyonların nasıl tanımlanacağı, ayrıca geri çağırma fonksiyonları ve kapanışlar gibi çeşitli fonksiyon türlerini öğrenebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. JavaScript'teki fonksiyonlar, belirli görevleri gerçekleştirmek için kullanılan tekrar kullanılabilir kod bloklarıdır. Fonksiyon kullanımı kodun okunabilirliğini artırır ve bakımını kolaylaştırır. Fonksiyonlar çeşitli şekillerde tanımlanabilir ve argümanlar ile dönüş değerleri kullanılarak esnek bir şekilde yönetilebilir. Fonksiyonlar, function, anahtar kelimesi kullanılarak tanımlanabilir. Fonksiyon bildirimleri kod çalışmadan önce yükseltilir, bu nedenle tanımlanmadan önce çağrılabilirler. Bu örnekte, greet fonksiyonu bildirimi yapılmadan önce çağrıldığı için, hello, everyone ve hello, Alice görüntülenir. Fonksiyonlar bir değişkene atanarak da tanımlanabilir. Bu durumda, fonksiyon yükseltilmez ve yalnızca tanımlandıktan sonra çağrılabilir. Bu örnekte, hello, Bob görüntülenecektir. OK fonksiyonları, daha kısa bir söz dizimiyle fonksiyon tanımlamanın bir yoludur. Bunlar özellikle anonim fonksiyonlar, adlandırılmamış fonksiyonlar, kullanıldığında faydalıdır. Ayrıca OK fonksiyonları, this anahtar kelimesiyle ilgili farklı bir davranış sergiler. Bu örnekte fonksiyonlar, greet ve greetShort olarak tanımlanabilir. Eğer fonksiyon tek satır ise, greetShort gibi kıvırcık parantezler kaldırılabilir. Bir fonksiyona geçirilen değerlere argümanlar denir. Bir fonksiyon tanımlarken argümanları belirtirseniz, fonksiyonu çağırdığınızda değerler geçirebilirsiniz.
Argümanlara herhangi bir değer iletilmezse varsayılan bir değer belirtebilirsiniz. Bu örnekte, greet çağrılırsa varsayılan olarak misafir kullanılır. Return ifadesini kullanarak bir fonksiyondan bir dönüş değeri döndürebilirsiniz. Return ifadesi yoksa, fonksiyon tanımsız, undefined değerini döndürür. Bu örnekte, greet bir değer döndürmediğinden dönüş değeri tanımsız, undefined olur. İsmi olmayan bir fonksiyon anonim fonksiyon olarak adlandırılır. Genellikle fonksiyon ifadeleri veya OK fonksiyonları olarak kullanılırlar. Hemen çalıştırılan fonksiyon ifadesi, IIFE, tanımlandığı anda çalıştırılan bir fonksiyondur. Genellikle kapsamı kontrol etmek için kullanılır. Tanımlandığı anda çalıştırılır. Bir fonksiyona, daha sonra çalıştırılması için başka bir fonksiyonu argüman olarak geçirme işlemine geri çağırım fonksiyonu denir. Genellikle asenkron işlem ve olay yönetiminde kullanılır. Bu örnekte, konsola bir değer yazdıran bir fonksiyon geri çağırım fonksiyonu olarak geçirilir. Bir fonksiyonun kendi kendini çağırmasına öz yineleme denir ve bunu kullanarak tekrarlayan işlemler yapan bir fonksiyona öz yinelemeli fonksiyon denir. Örneğin, bir faktöriyel hesaplama fonksiyonu şu şekilde öz yineleme kullanılarak uygulanabilir.
5 sayısının faktöriyeli olan 120 bu örnekte gösterilecektir. Bir fonksiyon içinde kullanılan this, fonksiyonun hangi nesneye atıfta bulunduğunu belirtir. Normal bir fonksiyonda çağıran nesneye atıfta bulunurken, OK fonksiyonlarında tanımlandığı kapsamın this değerini korur. Obj değişkeninin greet özelliği function anahtar kelimesi kullanılarak tanımlanmıştır. Bu nedenle this anahtar kelimesi obj değişkeninin nesnesini ifade eder. Diğer yandan obj2 değişkeninin greet özelliği bir OK fonksiyonu arrow function kullanılarak tanımlanmıştır. Bu nedenle this anahtar kelimesi dış kapsamda bulunan nesneyi ifade eder ve bu örnekte undefined olur. Bir fonksiyon içinde tanımlanan değişkenlere fonksiyonun dışından erişilemez. Bu durum fonksiyon kapsamı, function scope olarak adlandırılır. Bir fonksiyon tanımlandığı andaki kapsamı koruyan closure adlı bir özellik de vardır. Bu örnekte, inner fonksiyonu, tanımlandığı kapsamı koruduğu için, outer var değişkenine erişebilir. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik izlemek istiyorsanız, lütfen kanala abone olun.